Legacy'nin ikinci bölümündeyiz. Hatırladığınız gibi bu bir savaş strateji oyunu. İki kostüm aldım. Aslında bir sürü kostüm var böyle. Mesela bunda vampir kostümü. Acaba alsam mı ya? Ama size en başından göstermek istiyorum. Ama eğer oyun bitince normalde o zaman tamam. Şimdi devam ediyoruz. En son Spertonları yani kalkancıları yenmiştik. Şimdi Sword Art karşı saldırısı. Kılıççı karşı saldırısı yani. Kılıççı halkı toplan topraklarını geri kazanmak için tüm güçleriyle size saldırmaya geliyor. Kılıççı karşı saldırısına dayanın. Hadi gelin. Dırırım. Dırırırırırım. Dırırım. Ben bir Mustafa'ya çağırayım. Mustafa. Geldim abi, ne oldu? Mustafa karşıya bak. Ne olmuş abi? Lan! O ne? Ne ya? Bir tane asker mi? Lan o ne? Kaç tane asker var orada? Allah! Aa, okçunun maliyeti düşmüş. Evet abi, yaprağa geçince öyle oldu. Hadi çalışın çalışın madenciler. Bir sürü. Ne yapsam ya? Ee, kalkanlı yapayım bari. Bir tane daha Mustafa çağıracağım. Mustafa. Oy. Zor çağırdım be. Bir tane daha okçu. Sorayım bakayım. Okçunun ismi neymiş? Okçu, senin ismin ne? Abi, benim adım Mahmut. Tamam, seninki? Benim adım da Fatih. Tamam. Hepinizin adını aldığıma göre savaşa hazırız. Eyvah eyvah. Arkadaşlar ileride ne gördüğümü söyleyeyim mi? Söyle abi. Adam tek kol şınav çekebiliyor. Olamaz. O kadar mı güçlü? Evet, o kadar güçlü. Bizim işimiz zor.
Ay. Arka destek, arka destek. Ya bismillah. Allah kaçın. Kaçın, mahvedecekler beni. Ha? Dönmüyor ekran. Ya Allah. Bismillah. Kalecilerin vurması var mı? Ya. Öleceğiz. Al. Al. Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Eh. Bunu da defend'e alıp. Ah lan. Yendiler arkadaşlar. Gündoğan dek size saldıramayacaklarını biliyorsunuz. Altınlarınızla asker birlikleri yerine önce madencilere yatırım yapın. Tamam, yeniden başlat dedim. Hoppa. Tüm madencileri yaptım. En yakın altına vuracağım. Hop hop hop. Ben kontrol ediyorken daha hızlı. O yüzden kendi kontrolümle yapıyorum. Lan niye geldin? Arkadaşlar zorlanıyorum. Ama bir dahakine yeneceğim onları. Kaçamayacaklar benden. Yenileceksiniz ne? Aa bir saniye, benim yeni kostümüm var madenci için. Neyse sonraki sefer artık. Hızlı hadi hızlı. Tamam, biz peloton yapmaya yeter. Mağazaya gidelim. Buradan kostümler diyelim. Ne? Ya savaşta kullanılamaz diyor. Ama olur, olur ya. Ben onu kullanmayı unuttum. Aa, gün batıyor. Gün batıyor. Sanırım.
Abi nasıl yenilirsiniz? Lan bana bakın. Bir daha yenilmeyeceksiniz. Abi neden hemen asker yapmaya başladın ki? Oğlum adamlar kaç kişi, biz kaç kişiyiz? Ne yapayım, korktum. Korktum abi, korktum. Git Vendafor. Önce Vendafor'la hasar vereceğim. Hatta bir Speraton da yapayım o sırada. Speraton olunca geleceğim. Hayır Allah! Siz kimsiniz lan? Hadi bakalım Mahmut. Mahmut muydu senin adın, neydi? Evet, Mahmut'tu sanırım. Sonra kılıççıların büyük kalabalığını ortadan kaldırdınız. Şimdi bastırın ve Magic Kill. Yani büyücüye saldırın. Neye versem acaba ya? Önce bir Sword Art'ı fullleyelim. Ee, şimdi madencinin kazma hızını yükseltelim. Tamam, şimdi sıra büyücüde. Büyücüler için ok gerekiyor. Bu toprakların hakimleri piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için milyon çağırar, çağıran büyüler kullanan büyücülerdir. Büyücü heykelini yıkın. Tabii ki önce bir okçuyla başlayacağım. Çünkü okçu takımı yenebilir sadece büyücüleri. Ve galiba ben yine takmayı unuttum. Ya! Arkadaşlar madenciler güçsüz kaldı. Hop ça. Hop. Bir daha. Ah lan. Saldırıya uğradığını düşünerek kaçtı. Tamam, şimdi defend'e geçtiklerine göre birini vurmam lazım. Hem de kafasından. Görüş alanımdasın. Teslim ol lan. Lan teslim ol. Siz kaşındınız. Al. Al. Hadi be. Ah.
Hmm, hayır. Beni vuramazsınız. <laughs> Hayır. Şuraya bir gözlem oku koyalım. Evet, tam kalenin üstüne. Şimdi şunu bir daha öldüreceğim. Al. Al. <laughs> Mükemmel headshot. Hayır, kaçma kaçma kaçma, merak etme. Hadi be. Vuramadım. Hadi okçu birlikler. Sizin gücünüzü göstermeniz lazım. Ama hadi lan. Bir tane de mi getiremediniz? Büyücülerden. Kafasından vurmak istiyorum ya büyücünü. Hadi size biraz izin vereyim. Aha, büyücü. Büyücü büyücü. Söyle bana büyücü. Sen büyücü müsün? Müdür müdür müdür. Tükür tükür tükür. Puh. Tut. <laughs> Iska. Ama ben ıskanamam. Çat. Çat. He? Büyücünüz olmayınca hemen kaçın değil mi? Korkaklar sizi. Biraz da madenci yapayım. Benim de bol bol madenciye ihtiyacım var. Bu kadarla kalmıyor. Ama ben de diyorum neden param hiç yükselmiyor ya. Hoppala. Hadi. <laughs> Headshot. Nedense altmış sekiz vurunca ölüyorlar, yetmiş vurunca ölmüyorlar. Sen de öyle. Hey. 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 Yaklaşma öldürürüm. Yaklaşma öldürürüm. Şimdi ne yapacağım? Lan yenisi gelmiş. Al lan. Al lan sen de. Al lan sen de. Ben büyücüyü orada görmedim. Al. Hey büyücü. Hangimiz daha güçlü? Ah lan, tutturamadım. O yüzden o. O zaman uzaktan. Puh.
Yaklaşma öldürürüm. Yaklaşma öldürürüm. Öldüremedim. Yaklaşma yoksa madenci ölür. Ya da sen ölürsün. Ama madenci ölür. Yaklaştın ama. Bak yaklaşan sensin. Kolay gelsin. Al. Al. Ah lan ah. Ah lan ah. Yuh ben burada bunlarla uğraşırken para basmışım resmen. Önüme çıkanı ezer geçerim, kimseyi tanımam. Kural. <laughs> Kafiye bulamadım. Hoppa. Tutturamaz ki. Hanginiz daha yok can? Ben tek başıma sizin Magikil heykelinizi öldürüyorum. Siz anca orada durun. Var ya, başka hiçbir şey yok. Ne bizim heykele saldırıyorsunuz, ne başka bir şey yapıyorsunuz. Al bunu. Vuruldum. Hatta direkt saldırsak mı? Önce bir şöyle. Hemen kaçarlar mı? Evet kaçarlar. Büyücünün gelmesini bekleyeceğim o zaman. Artık gelir herhalde. Beş madenci birden. Heh, geldi. Hatta saldırıya geçiyorlar sanırım. Doğru mu? Yok. Ama yine de saldıracağım. Askerler hazır mısınız? Hazırız. İyi o zaman. Hadi gelin saldırıyoruz. Arkadan okçu birlikler göndereceğim. Belki ihtiyacımız olur. Kim bilir. Kaçma büyücü. O büyücünün kaçmasına izin vermeyeceğim. Allah. Hayır. Kaçıyor. Ah lan. Kaçtı. <laughs> Ok yağmuru. Adam sopasını vurmak için kaldırınca öldü. Büyük günahtır amca. Gel seni vuracağım. Çat. Teslim ol. Demek teslim olmuyorsun ha. O zaman ölümcül zehir okunla öldürürüm. Bu bilge yaşlılar coşkulu ordumuzun karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli ve düşmanlar yeniden toplanmadan hepsini yok etmeliyiz.
Ay, büyücü kilidini açmışım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.